Şu elimde görmüş olduğunuz doküman en son mecliste reddedilen, revizyona gönderilen Paris İklim Değişikliği Anlaşması'nın bir sonucu olan İklim Kanunu teklifi. Ben bunu kendi çocuklarımı düşündüğüm için, yaptığım işi sevdiğim ve düşündüğüm için, senin çocuklarını düşündüğüm için defalarca okudum, kafa yordum. Yani senin de okuman için birçok sebep var. Velev ki Paris İklim Değişikliği Anlaşması'na göre küresel ısınma var. Velev ki iklim değişikliği var, aldım, kabul ettim. Ve diyor ki her endüstrinin iklim değişikliğine, yani sera gazları olan karbondioksit, azot oksit ve metan gazı emisyonlarından dolayı küresel iklim değişikliğini, ısınmayı hızlandırıyor ve bu gazları salan sektörlerin ıslah edilmesi gerekiyor diyor Paris İklim Değişikliği Anlaşması. Tamam. %13 tarım buna etkili diyor. Yani %13 tarım emisyon yapıyor diyor. Tamam. O zaman benim size önerim şu arkadaşlar. Tarımın emisyonlarını sıfırlayalım mı? Öneri veriyorum. 1. Tarımda kullanılan tarım kimyasalları, kimyasal gübreler toprağı çölleştiriyor dedik. Toprağı sürdürülebilir halden çıkarıyor, tuzlulaştırıyor, yaşamsal faaliyeti sınırlıyor. Hatta bize ve insan ve çevre sağlığını tehdit ediyor. Bazı kanserojen maddeler var. Dolayısıyla bunları sınırlandırmamız, hatta soframızda görmek istemiyoruz diyoruz ya doğal tarımcılar olarak. Tamam. Endüstriyel gübreler doğalgaz kullanılarak üretiliyor. Doğalgaz fosil bir yakıttır ve karbon emisyonu sağlıyor. Pestisitler canlıları, uçanı, kaçanı, sürüneni, yapışanı, zıplayanı öldüren, yabancı otu yok eden pestisitler. Sadece glifosat Dünya Sağlık Örgütü tarafından muhtemel kanserojen ve muhtemel kısırlık yapıcı olarak damgalanmış bir yabancı ot öldürücü. Biz bunları istemiyoruz, yediğimiz içtiğimizin içinde görmek istemiyoruz. Soframız temizlensin diye pestisit karşıtlığı yapmıyor muyuz? Doğal tarım çığırtkanlığı yapmıyor muyuz? Evet, pestisit de petrolden üretiliyor. Yani karbon salınımı sağlıyor. O zaman pestisit ve endüstriyel gübreler sınırlandırılsın, kullanılmasın. İklim değişikliği olmaması için. Karbondioksit salınımı. Arkadaşlar, karbondioksit de bitkileri büyük bir yutak alan olarak değerlendirebiliriz. Bitkiler toprak mikroorganizmalarıyla daha fazla simbiyoz ilişki kurmak zorunda bırakılabilir. Nasıl endüstriyel gübre kullanmadığımız zaman bitkiler obez bir hale gelmez ve kendi besinlerini topraktan bulabilmek için mikroorganizmalara muhtaç hale gelir. Mikroorganizmalar da bitkiye der ki karbon ve şeker ver, ben de sana fosfor vereyim der basitçe. Dolayısıyla bitki daha fazla fotosentez yaparak, yani karbondioksit karbonu yakalayarak fotosentez yapar ve şekerleri üretir. Alın size emisyonları azaltmanın bir diğer önerisi. 2. Karbondioksitin tarım etkisi.
Toprak işlemeyle topraktaki organik maddede ve toprak içerisinde rezerv halinde bekleyen karbonun toprak işleme yapılarak ultraviyole ışınlar ve oksijenle münakaşası reaksiyonu sonucu atmosfere salınması. Dolayısıyla biz diyorduk ki toprak işleme yaparsak toprak biyoçeşitliliği, toprağın doğal ekosistemi ve faydalı faydasız solucanı mikroorganizmalar ölür. Toprakta erozyon oluşur, toprak kayıpları olur. Dolayısıyla toprak işlemeyi minimize edelim demiyor muyuz biz? Evet, tamam, toprak işlemeyelim. Neden? Emisyon olmasın diye aklımızı kullanıyoruz. Tamam. Metan gazı, diazot monoksit yani azot monoksit gazı ise kullanılan azotlu gübrelerin atmosfere salınan kısmı. Yani endüstriyel gübreler. Bunu da sınırlandıralım. O zaman azot oksit gazını da sınırlandırmış oluruz. Metan gazı hem pirinç hem de hayvanlardan salınıyor. Hayvanlar benim alanım değil. Ama ben şöyle bir şey beyin fırtınası yapacağım. Biz bugün lifli gıdalar yediğimizde bağırsaklarımızdaki probiyotiklerden faydalı olan, yani probiyotik demek faydalı demek. Faydalı mikroorganizmaları beslemiş ve sayılarını artırmış olmuyor muyuz arkadaşlar? Evet. Dolayısıyla yediğimiz şeyler doğrudan bizim işkembemizi, bağırsağımızdaki mikroorganizmaları manipüle etmiyor mu? Ediyor. O zaman hayvanlar da metan gazı üretiyor. Dolayısıyla yedikleri rasyonlar hayvanların mikroorganizmalarını manipüle edebilir mi? Yani rasyon düzenlenerek bakteri popülasyonu, metan üreten mikroorganizmalar manipüle edilerek daha az metan üretmesi sağlanabilir mi? Bir. İkincisi, hayvanlar meraya çıkmıyor. Meraya çıktığında daha fazla bölgeye uygun otlarla beslenerek hem de mikroorganizmaları bağırsaklarına götürerek daha az metan üretebilir mi? Metan üretimi bu şekilde manipüle edilebilir mi? Alın size alternatif, bu düşünülebilir. Hayvanları toptan yok etmeyeceğiz. Hayvanların bağırsaklarındaki mikroorganizmayla ilgilenilebilir. 3. Metan gazının bir diğer kaynağı pirinç yetiştiriciliği. Pirinç yetiştiriciliğinde yabancı otların çıkışı sınırlandırılsın diye su tutulur. Bu su tutma toprakta anaerobik yani oksijensiz bir ortam oluşturur. Oksijensiz ortamda yaşayan metan üreten bakteriler artar ve metan salınımı, emisyonu artar. Dolayısıyla burada Fukuoka'nın dediği aklıma geliyor. Ne yapıyordu? Arpa, buğday, beyaz yonca ve pirinci rotasyonuna ekiyordu. 12 ay boyunca ürün yetiştirebiliyordu. Yüzeyde devamlı beyaz yonca duruyordu. Beyaz yonca baklagillerden olduğu için toprağa azot sabitliyordu. Azot ihtiyacını sağlıyordu. 2. Yoğun örtüsünden dolayı yüzeyi örttüğünden yabancı ot çıkışını sınırlıyordu. 3.
Toprağı güneş ışınlarından koruduğu için buharlaşmayı azaltıyordu. Ve Fukuoka şöyle yapıyordu. Biçtiği ekinlerin sapını toprakta bırakarak toprakta daha fazla karbonun rezerv edilmesini, organik maddenin artmasını sağlıyordu. Organik madde demek karbon yutağı anlamına geliyor. Ve bunu yaparak daha fazla su tutuyordu. Yani ottan kurtuluyordu, gübre derdinden kurtuluyordu. 12 ay boyunca üretim yapabiliyordu. Alın size bir öneri daha, bir alternatif daha. Ve ata tohumlar arkadaşlar. Ata tohumlar bölgeye uygun, adapte olmuş, anormal iklim olaylarına daha fazla dirençli bitkiler anlamına geliyor. Yani Yozgat yöresinde ya da Ankara'da ya da Eskişehir'de yetişen bir salatalığın o bölgeye adapte olmuş anlamına geliyor. Dolayısıyla ata tohumlar dirençlidir. Onların içinden dirençliler alınarak bir ekosistem desenli yetiştiricilik yapılabilir.